Selamlar, hoş geldiniz. Hemen telefonumu köşeye bırakıp defterlerimi alıyorum. Bugün neyden bahsedeceğiz? Bugün şükürden bahsedeceğiz. Öncelikle benimle ilk kez karşılaşanlar için ben Sena Özyurt. İstanbul Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler son sınıf öğrencisiyim. YouTube ve Instagram'a üç yılı aşkın süredir içerik üretiyorum. Aynı zamanda da G Z T adlı bir dijital gazetenin içerik editörüyüm. Çalışmayı, okumayı, özellikle gezmeyi çok seviyorum. Instagram'da gezi videolarıma ulaşabilirsiniz. Gezi videoları çekiyorum. Bilgi videoları çekiyorum vesaire. Sizi Instagram'ıma da şuradan davet ediyorum. Şimdi bugün şükür hakkında konuşacağız. Bir önceki videomu izlemediyseniz onu izleyebilirsiniz. Yani böyle bir önceki videoyu izlemeden bunu izlemeyin demeyeceğim. Çünkü şükür bağımsız bir video olacak ama onu da izleyebilirsiniz. Manifesting hakkındayım. İstediklerimizi nasıl elde edebiliriz? Çekim yasası vesaire gibi sistemin nasıl çalıştığını anlamanız için bir anlatımda bulunmuştum. Ve demiştim ki şükür bunların başında geliyor. Şükür çok önemli bir şey. Şimdi şükür kelimesine biz biraz ön yargılı bakıyoruz. Aslında biraz da haklı insanlar ön yargılı bakmakta. Çünkü biz şükret cümlesini, şükret kalıbını yalnızca hmm, kıtlık bilincindeki insanlardan duyduk. Sokak röportajlarında duyduk. İş bulamayan adama telefonun var şükret dendi. Bu yüzden bizim kafamızda olumsuz bir kalıp, şükret kalıbı. Çok parası olan insanların parası olmayan insanlara şükretmek lazım canım ya falan dediğini duyduk. O yüzden şükret dendiğinde insanlar biraz böyle triggerlanıyor. Hani ne diyorsun ya, sen mi diyorsun bunu falan gibi. Ee, şimdi ben bu videoda aslında şükür ne demek ve şükür hayatımızı nasıl inanılmaz bir şekilde değiştirir bunu göstereceğim. Göstermeyeceğim, anlatacağım. Göstermem <laughs> biraz zor olabilir. Şükretmek dediğimizde şundan bahsetmiyoruz. Ya işte başımı sokacak bir evim var, şükürler olsun. Ya çok şükür işte Nokia otuz üç ona. Ya çok şükür işte hani konuşabiliyorum falan demek değil. Bunlar kıtlık bilinciyle yapılan şükürlerdir. Yani aslında şükretmezsin onları söylerken ama vicdan azabı duyduğun için bir hani şükretmiş olayım dersin. Asıl şükür sahip olduğumuz her şeye tam bir memnuniyetle şükretmektir. Sahip olduğumuz şeylerin tüm güzel yanlarının farkına varmaktır. Şükür neden önemli? Bunu anlatayım, sonra doğru şükür nasıl olur ve ardından da şükür hayatımızı nasıl değiştirir ondan bahsedeceğim. Şükür, doğru şükür nedir? Doğru şükür şudur. Benim mesela bir e, evim var ve bu evden taşınmak istiyorum. Hiç problem değil. Evimin sevdiğim yönleri de var, sevmediğim yönleri de var. Ben evimin sevdiğim tüm yönlerine şükredeceğim.
Ee, nasıl ama biliyor musunuz? Camından perdesine kadar nasıl şükredilebilir bir evin camına, perdesine? Denir ki ya Allah'ım, camları yarattığın için sonsuz şükürler olsun. Çünkü benim evim hem ışık alıyor cam sayesinde, hem camı açıp dışarıyı görebiliyorum, camı açıp havalandırabiliyorum evimi, hem de canım istediğim zaman camı kapıyorum ve duvar görevi görüyor. Perdelerimize sonsuz şükürler olsun ki perdelerimiz işte tül perde var, kapatıyorum, hala ışık geliyor. Onun arkasındaki fon perde mi deniyor? Fon perde var. Fon perdeyi kapatıyorum. Kimse evimi göremiyor. Canım görünmesini mi istiyor? Dışarıyı mı görmek istiyorum? Açıyorum. Canım istediğinde kapatıyorum. Sonsuz şükürler olsun. Bu ne kadar büyük bir nimet. Özel hayatımı koruyabiliyorum perde sayesinde. Aynı zamanda güzel görünüyor. Ee, hani dekorasyona da katkısı var. Gördüğünüz gibi çeşitli şekillerde şükredebiliyoruz. Yalnızca bir perde için bir sürü cümle kurabiliyoruz. Neye şükredelim? Şimdi aslında buruna şükredelim diyeceğim de korkuyorum biraz. Ben daha öncesinde böyle bir linç yemiştim. Ee, mesela e, burnumuza şükredeceğiz diye. Ama bu şey olmak zorunda değil ya. Biz burnumuzdan yüzde yüz memnun olmak zorunda değiliz. Ama bence yüzde yüz memnun olduğumuz şeylere şükretmemiz gerekiyor. İlk önce ki hani kalbimiz o şükürde ne kadar samimi olduğumuzu anlasın. Ben e, burundan bahsedeceğim. Mesela Allah'ım, burnum bu kadar güzel olduğu için sonsuz şükürler olsun. Böyle hokka, böyle küçük, böyle düzgün ve yüzümle orantılı, yüzümü güzel gösteren bir burun yarattığın için sonsuz şükürler olsun. Bana böyle bir burun verdiğin için sonsuz şükürler olsun. Ondan sonra Allah'ım burnumla koku alabildiğim için, güzel kokuları, kötü kokuları ayırt edebildiğim için ve tonlarca koku yarattığın ve bunları benim hizmetime sunduğun için sonsuz şükürler olsun. Yani ben <laughs> coşarak söyledim biraz ama anlıyorsunuz değil mi? Yani bir burun için ne kadar fazla şey yapılabiliyor. Şükür edilebiliyor. Yani başka konulara falan bile geçebiliyoruz. Ee, şükür budur. Yani hani ya çok şükür burnum var, nefes alabiliyorum değil. İşte burnum var, nefes alabiliyorum, nefes verebiliyorum, güzel kokuları ayırt edebiliyorum, yüzümle orantılı, güzel görünüyor vesaire vesaire. Beş cümle kurdum bakın. İnşallah beştir. Neden peki şükretmek çok önemli? Birincisi bizim modumuzu yükseltir, enerjimizi yükseltir. İkincisi ise biz daha fazlasını vermek için bir motivasyon sağlarız. Allah'ın bu motivasyona ihtiyacı var mı? Yok, ben cümleyi bu şekilde kurdum yalnızca. Şey gibi düşünün. Hep bu örneği veririm şükür konusunda. Birisi geldi, çok aç, siz de onu evden yaptığınız bir kase çorbayı koydunuz önüne. Yedi böyle hızlıca hepsini. Sonra dedi ki karnım doydu ya, sağ ol. Bu kadar. Belki de hiçbir şey demedi. Çünkü biz hayatın bize verdiklerine karşı bazen şükür dahi etmiyoruz. Fark etmiyoruz bile o iyiliği. Ee, hiçbir şey demedi. Veya sağ ol ya karnım doydu falan dedi. Hani şey gibi. Başımızı sokacak evimiz var ya çok şükür. Vari bir teşekkür etti.
Hmm. Siz şimdi bu kişiye bir tabak daha ikram eder misiniz? Etmezsiniz. Ya da e, dedi ki işte yine bizim hayat içinde yaptığımız şeylerden. Dedi ki ya ama bu çorbanın tuzu az. Biraz daha acı olsaydı keşke. Ekmek yok mu yanında falan gibi şeyler söyledi. Biz de hayata karşı bunları yapıyoruz. Hayatın bize verdiği nimetlere karşı böyle tepkiler veriyoruz. Tekrar soruyorum. Size böyle söyledi ve verir misiniz ona bir kase daha? Hayır, vermezsiniz. Çünkü onu da beğenmeyecek ve onun için de teşekkür etmeyecek. Ee, onu da geçtim. Hani teşekkür etmiyor diye de değil. Sadece çorbanı beğenmeyen bir insan belki bir tabak daha koyduğunda o çorbayı yemeyecek. Nereden bileceksin? Ama şimdi yine de bir sahne kuralım. Adam girsin içeri çok aç bir şekilde. Oturttunuz, gel dedim ben sana işte bir kase çorba vereyim. Bir kase çorba verdiniz ona. Çorbayı lezzetle yedi. Böyle Allah'ım ne kadar güzel olmuş, tuzu çok güzel, acısı çok güzel. Ee, teşekkür ederim verdiğiniz için, karnım doydu, işte midemden e, yemek geçti, çok sağ olun, sıcacık, çok iyi geldi bu soğukta vesaire, bir sürü teşekkür etti size. Yalnızca bir kase çorba için. Siz bu kişiye hani yanında ekmek de ister misiniz diye sormaz mısınız? Ya da ya bir kase daha vereyim mi ister misin diye sormaz mısınız? Çünkü bir kase daha versen yiyecek adam ve aynı şekilde teşekkür edecek. Sorar mısınız, sormaz mısınız? Tabii ki verirsiniz. Siz de mutlu olursunuz. Hayatta böyle. Bu şekilde işliyor tamamen. Siz ne kadar teşekkür eder ve size verilene ne kadar memnun olursanız size daha fazlası gelir. Birinci adamın yaptığı şey yokluk bilinciyle şükürdü. Yani e, hani dert mi yanıyorsun yoksa teşekkür mü ediyorsun belli değil. Hani çorbayı beğendin mi beğenmedin mi belli değil. İstiyor musun bir tane, istemiyor musun belli değil. Böyle bir insana hayat tabii ki daha fazlasını vermez. Çünkü bu adam yokluk bilinciyle teşekkür etmiştir. Öbür adamsa varlık bilinciyle teşekkür ediyor. Varlık bilincindeki şükürde ise e, şu oluyor. Çayı önüne koyuyorsun, çorbayı önüne koyuyorsun. Diyor ki ya Allah'ım çok teşekkür ederim. Ne kadar nasibim varmış. Yani ben bu çorbayı içeyim diye bu kadın emek verdi, kaseye koydu, önüme getirdi. Sırf ben bu çorbayı içebileyim diye. Önceden pişirmiş. Belki de sen e, ben gideyim de o çorbayı içeyim diye o kişiye o çorbayı pişirttin. Hani olayların olayların arka planını da görüyorsunuz bu şekilde şükrederken. Varlık bilinciyle şükür böyle olur. Peki şükrederek istediğimiz şeylerin frekansına nasıl geçeriz? Yani şükrederek istediğimiz şeyleri nasıl elde ederiz? Şükür bizim frekansımızı yükseltir. Bundan bahsedeceğim aslında. Şöyle düşünün şimdi. Hayatta her şey enerjilerden ve frekanslardan oluşuyor. Her eşyanın bir frekansı var. Benim oturduğum sandalyenin de bir frekansı var. E, arkamdaki kitaplığın ve buradaki kitapların da frekansları var. Her şeyin bir frekansı var ve bizim de bir frekansımız var.
Ee, biz ne zaman ki e, bir şeylerle aynı frekansa girersek o şeyler bizim hayatımıza gelir. Yani e, ben iki yüz frekanstaysam televizyonla aynı frekanstayımdır ve televizyon izleyerek hayatını geçiren birisi olurum. Ben ne zaman frekansımı yükseltirsem o frekansın içinde var olan şeyler benim hayatıma geçer. Aynı hayatıma soktuğum insanlar gibi. Benim hayatımda kimler varsa, kimleri sürekli hayatımda tutuyor ve onlarla sürekli görüşüyorsam onlarla aynı frekanstayımdır. Bazen bunlardan şikayet ediyor olabiliriz. Ya ben niye bu insanlarla arkadaşlık ediyorum? Ediyorum. <laughs> Ben niye bu insanlarla arkadaşlık ediyorum diye soruyor olabilirsiniz. Hani aslında hiç istemiyorsunuz onlarla olmayı. O da demek oluyor ki o frekanstan çıkmak istiyorsunuz ama hala onlarla aynı frekanstasınız. Çok dedikodu ediyorlar diye beğenmiyorsunuz onları diyelim. Ama siz dedikodu yapmıyorsunuz. Ee, ama siz de başka şeyler yapıyorsunuz ki hala onlarla aynı frekanstasınız. Ne zaman sizin frekansınız yükselirse o zaman daha farklı insanları hayatınıza çekersiniz. Oturduğunuz evi de ona göre değiştirirsiniz. Mesela ben şu an bu evde yaşıyorum. Çünkü frekansım bu evle tutuyor, uyuşuyor. Benim ne zaman frekansım artacak ve e, daha yüksek bir frekansta olacağım, o zaman benimle aynı frekansta olan eve sahip olacağım. Peki frekansımı nasıl yükselteceğim? Şükürle yükselteceğim. Biz ne kadar şükredersek frekansımız da o kadar artar. Ben frekansı arttırmak için şükürden başka bir şey bilmiyorum <laughs> galiba. Ee, şükür inanılmaz derecede frekans arttıran bir şeydir. Bu da nasıl olacak? Ben bu evden taşınmak istiyorum diyelim. Daha iyi bir ev istiyorum. Bu eve öyle bir şükredeceğim ki her şeyine ama halısına, camına, perdesine, karşımda duran aynaya, kapılarına, duvarlarının rengine, televizyon üniteme, falana filana, dolaplarıma, her şeye, bu evdeki her şeyime şükredeceğim. Her şeyden memnun olacağım. Zaten şükrettikçe şeye geliyorsunuz. Ya bu <laughs> çok iyi bir evmiş aslında. Hani e, taşınmasam mı falan diye düşünmeye başlıyorsunuz. Ben hatta size direkt kanıtlı örnek vereyim. Başka bir evde oturuyordum. Yani bir yıl falan olacak herhalde taşınalı. O kadar bile olmayacak. Az oldu daha. Ee, bir yıl öncesinden beri beni tanıyanlar bilir. Farklı bir evde oturuyordum. Ee, buraya taşınmak için bunu yaptım. Bunu uyguladım. Yani o zaman da bu eğitimi alıyordum. Buraya taşınmak için o eve şükretmeye başladım. O evin nelerini seviyordum? İşte e, dubleks olmasını seviyordum. Camından dışarısının inanılmaz güzel böyle yeşillik görmesini, önünün açık olmasını, perde, e, cam kenarına martıların konmasını falan çok seviyordum. İşte daha bir sürü şeyini. Onlara şükrettim.
Acayip derecede onlara şükrettim. Sonra bir de mişli şükür yaptım. Bundan da sonra bahsedeceğim. Sonra mişli şükür yapmaya başladım. Ve e, yeni evime henüz olmamışken şükrettim. İşte şöyle olduğu için şükürler olsun, böyle olduğu için şükürler olsun. Tamamen kendi siparişlerimi e, olmuş gibi kendi kendime anlatarak şükrettim. Anlattım, anlattım, anlattım. Bu evin içindeymiş gibi, yani yeni taşındım, şu an içinde olduğum evin içindeymiş gibi hayal ettim. İnandım, yani yüzde yüz emindim taşınacağıma. Taşındım arkadaşlar. Şu anda o evdeyim. <laughs> Yani e, kanıt, inanılmaz bir kanıtım. Şu anda da taşınmak istiyorum. E, aynı şeyi yapıyorum. Çok az bir altı ay verdim kendime. altı ay içinde buradan da taşınacağım. Yani e, şey var. Taşınmak istiyorsun. Bu evi sevmiyor musun? Hayır, seviyorum. Ama farklı bir şey istiyorum mesela. Daha merkezi bir yere taşınmak istiyorum. Direkt bakın yaşayan bir örneğim. Evimi bu şekilde değiştirdim. Bu şekilde taşındım. Yine bu şekilde taşınacağım. Bu da ne mesela biliyor musunuz? Ben bu eve taşındım. Her şey tam olarak benim söylediğim gibi. Yalnızca vermeyi unuttuğum bir detay var. <laughs> Vermeyi unuttuğum bir detay var ki evin semti ve e, merkezi olup olmaması. Ben bu detayı vermeyi unuttuğum için tam istediğim evi tahmin etmediğim bir semtte oturuyorum. Ee, şimdi tüm detayları vererek şükrediyorum. İnşallah öyle bir şeye geçeceğiz. Neyse. Ee, yani anladık değil mi? Ben ne kadar şükredersem frekansım o kadar artar. Ben şu an bu eve şükrederek frekansımı arttırıyorum, arttırıyorum, arttırıyorum ki e, o istediğim evin frekansıyla uyuşayım ve oraya gideyim. Yani ne oluyor? Biz dua ediyoruz, bir şey istiyoruz, dua ediyoruz ya. Allah onu bizim için bir yerlerde yaratıyor zaten. Bir yerlerde yaratmış oluyor. Bizim gidip onu almamız gerekiyor. Allah'ın yarattığını, bizim duamızın karşılığını gidip almamız gerekiyor. Bunu da işte e, görmek gerekiyor. Allah'ın görmemizi nasip etmesi gerekiyor. İşte bunun için şükrediyoruz. Frekansımızı yükseltiyoruz ki onlara sahip olalım. Mesela yine şükür tekniklerinden e, suya şükretmek. Suyun hafızası vardır arkadaşlar. Bunun için hmm, yine başka bir videoda konuşabiliriz. Ama suyun hafızası vardır. Bunun hakkında bir otuz saniye videosu çekmiştim. Ee, suya neyi söylerseniz onu içinde barındırır. Okunmuş sular falan hani hep yaparlar diye ben çok dalga geçerdim, <laughs> Allah affetsin. Ee, doğruymuş yani. O suya o surelerin, e, iyi dileklerin, duaların okunması gerekiyormuş. E, mesela olumlamalarınızı, e, dualarınızı, dileklerinizi olmuş gibi Suya fısıldayabilirsiniz. Ne mesela? E, ben bolluk ve bereketin ta kendisiyim. Para bana e, kolayca, keyifle, afiyetle akar. Elimdeki de bardak bu arada su. <laughs> İşte ben sevmeye ve sevilmeye layığım. Mutluyum, huzurluyum, keyifliyim, afiyetteyim. E, değerliyim, görülüyorum. Neye ihtiyacım varsa söylüyorum bunları. Suya üflüyorum, içiyorum. Bir de artık mişli şükürden de hemen böyle kısaca bahsedeyim. Tam olmadı gibi hissettim çünkü. Sonra da videoyu bitirelim. Mişli şükürü nasıl yapıyoruz? Dediğim gibi olmuş gibi davranıyoruz. Olmuş gibi anlatıyoruz. Allah'ım şükürler olsun ki e, işte şimdi semtleri size söyleyeyim. Şurada, şurada, şurada çevresinde e, bir evde yaşıyorum. Bunun için sonsuz şükürler olsun. Evim şöyle, sonsuz şükürler olsun. Camından dışarı bakmaya bayılıyorum. Sonsuz şükürler olsun. İşte mesela olmasını istediğim, of aklıma gelmedi şu an arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> ee, işte e, olmuş gibi, yaşanıyor gibi şükrediyorum. Sanki olmuş da hayret içinde kalmışım ve teşekkür ediyorum Allah'a bunun için. Mişli şükür bu. E, mişli şükürü ben şöyle yapıyorum. Farklı yapanlar da var. E, ben normal şükür ederken arasına katıyorum. Çünkü beyin o zaman onun yalan olduğunu anlamıyor. E, bu şekilde daha kolay inanıyor ve hani olmuş şeylerden bahsederken araya bir iki tane olmamış şeyler serpmek, beyin bunu ayırt edemez. Olmuş zannediyor ve olmuş gibi davranıyor. Siz de olmuş gibi davranmaya başlıyorsunuz ve ne oluyorsunuz? Aynı frekansta birleşip buluşuyorsunuz. Her gün kamerayı açın, karşınıza koyun. Kamera karşısında kendinizi görerek, sesinizi duyarak bol bol şükredin. İstediğiniz kadar şükredin. Her şükür için en az beş cümle kurun. Ee, ve nasıl şükredeceğinizi zaten anlattım. Değişimi göreceksiniz. Bir kere ya hafifliyorsunuz, rahatlıyorsunuz, memnun olmaya başlıyorsunuz. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Sena Özyurt. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.